Merhaba arkadaşlar, bugün dereceli maçlarda birinci Yıldırım D S'siyle oynayacağız. Başlığı görüp gelenler varsa o kart Yıldırım kartı. Aslında Supercell bizi mecbur bıraktı da diyebiliriz. Evrimli Cadı'yı getirdikleri için onu kesebilecek en mantıklı kart da Yıldırım olduğu için herkes eklemeye başladı. Biz de bugün birinci Yıldırım'la oynayacağız. İlk rakibe geçelim. Biz de bol şans diyelim. D S'miz de hızlı dönüyor aslında. Yıldırım olduğuna bakmayın. Birinci ile başladık, eş zamanlı da tazı yedik. Bilsem tersten atardım aslında. Gerçi tamam, yarasayla savunuyor. Klon D S'si geldi. Tersten de atsak zaten yarasalar yine boşa gidecekti. Arkasından gelmediği için tazının sıkıntı olmadı. Yıldırım da artık her D S'de görüyorum. Havanda görüyorum, tazıda görüyorum ama bu adam klon oynadığı için belki yıldırım yoktur. Ki olursa işimize gelir. Hemen atalım uçan makineye karşı. Tazının da canını götürdük bayağı. Tesla'yı böyle korumuş olduk, güzel. Kuleye vuramazlar. Bu arada video destek olmak için de like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de geçen yayında bahsetmiştim aslında. Videoda da söylerim demiştim. C R L Warm-Up üst tur maçlarında Pedro ile Muhammed Light maç yaptı. Muhammed Light iki sıfır yenince emoji falan attı da. Yani millet şaşırdı böyle, toksik miymiş Muhammed Light diye de. Tek bir sebebi varmış. Aslında ben tahmin etmiştim. O kapağı daha önce gördüm. Buraya koyarım. Bence Pedro ayıp etmiş de. Yine de emojiye atmış yani sonuçta. Pedro da demiş ki kapağı ciddiye aldı diye. Bence ayıp yani. Sonuçta çok yakın samimi olursun. Yapabilirsin o kapağı da. Samimi olmadığın bir insana yapılmaz bence. Ki o zaman bile sıkıntı çıkarabilir. Adamın gönlü yokmuş demek ki. O yüzden emoji attı. Şimdi biniciyle baskı kursak. Adam... Tamam, oduncusu da var. Belki iskelet ordusu var zannettim de yok yani. Evrimli oduncu sıkıntı olabilir bize. Fişekçi yine iyi çalıştırdık. Soldan güçlü madenci. Yarasa basarsa özellik basarım. Tersten hemen cevap veremez. O solu indireceğiz bence. Tamam. Özellik basmaya gerek yok zaten. Ama dönüşünde kule vereceğiz. Adam da güzel riske girdi aslında. Savunabilir miyiz ki bunu? Tesla'yı çok bariz atmak istemiyorum. Şöyle atsak. Ulan yarasalara vuruyor. Evrimli buz ruhu. Güçlü madenciye dön. Ulan Tesla yarasaya vurmasa çok iyiydi ya. Atabileceğimiz en iyi pozisyonda attık bence. Tamam. Son dört yüz altmış altı can. Alev topuna dönerse alır orayı ama dur bakalım oduncu vurmasın. Ben sav- savunma yapacağım. <laughs> Vallahi çok kritik. Ha- havai fişekçi. Koruyalım hemen önde. Arkadan atmadım çünkü gerçi arkaya gidecek o şimdi. Güzel koruduk fişekçiyi. İki tane alev topuna dönemez şu an. O tazı vurmasın da. Hatta ne yapacağız? Uçan makineye karşı çok çaresiz. Tomruk. Tamam, tank kartı döndü. Son on saniye alev topuna dönemez. Dö- dönemez yani bir zahmet. <laughs> Destesi ağır çünkü. Binici bir yandan.
Tamam güzel. Oh bu uzamadı maç. Uzasa kesin alırdı bizi. Bir de böyle klonu basınca harbiden sorun yaşadık ya. Diğer ekibi de bulduk. Şimdi herkes yıldırım kullanmaya başladığı için de alev topu gerekecek destler de sezon sonu çıkabilir. Adam da bizi tanıdı herhalde. Şöyle biz de kalp atalım. Binici ile başladık yine. Çok fazla beklemeye gerek yok. Binici oynuyor sonuçta. Dev mezarlık gibi duruyor. Hadi bakalım. Şimdi buna karşı atabileceğimiz en iyi kart buz ruhu. Dev mezarlık biraz sıkıntı olabilir. Tomruğu çok iyi kullanmak lazım. Adam dev mezarlık altında gerekiyor yani defansta. Şu an hemen gelmez zaten, o yüzden çıkarttım. Arkadan güçlü madenci. En azından deprem tomruk olunca her türlü mezarlığa karşı cevabın oluyordu. Gerçi bu sefer de evrimli cadıyı rahat keseceğiz. Ulan ikisi de gerekiyor. Şimdi yıldırım depremle de oynayamayız. Çok arada kaldım. Fişekçi çalışacak. Eğer oklar atarsa bir sonrakini biz daha erken döndürürüz. Özellik basmaya gerek yok. Binici. Atıcıyı da yedik. O binici iki tane vurur. Hatta üç çıkmaz ama tamam. Oo, çıkacak gibi oldu da neyse tamam. İyi indirdik iki bin yüze kadar. Şimdi dev mezarlığı yiyeceğiz gibime geliyor. İlk önce iskeletler. Güç madenciyi döndürelim. Güzel. Bir de defansa tomruk atmak lazım. İskeletler de çok birikti orada. Tomruk daha erken yetişse iyiydi. Durumlar neredeyse eşit. En azından evrimli cadı şimdi gözümü korkutmuyor. <laughs> Sadece mezarlık korkutuyor. İkisi arasında seçim yapacak olsak yani evrimli cadıyı kesmek daha önemli olabilir. Bir yandan savunalım, bir yandan atak yaptık biniciyle. Tamam, atalım yıldırımı. Bir kart daha bekleyebilirdik önüne doğru ama en azından kuleye vurduk. Arkadan geliyor. İlk önce defansı güzel bir şekilde kuralım. O kuleyi vermek istemiyorum. Zaten sol tarafa alırız ya. Tomruğu bıraktım. Şimdi iskeletler. Şimdi atakta kalalım yoksa son bir hata bizi yiyecek gibi duruyor adam. Atak yapmasına izin vermeyeceğim. Hatta yıldırım atsak yıldırıma dönelim. Bir yandan tomruk. Oh be, ölmedi fişekçi. O kuleye de vurur.
Son bir yıldırım alacağız. Hatta binici savunmada kalsın. <laughs> Adam da şaşırıyor. Yapacak bir şey yok. Atak yapmana izin veremezdim. Vallahi maç giderdi. Güzel oynadık. İşte böyle sonunda baskı yapmak lazım ki yoksa maç gidecek yani. Son bir şansımızdı. Yoksa her geldiğinde vuruyor yani bin üç yüz falan. Giderdik vallahi. Buzuruyla başlayalım bakalım. Adamın da kupası bizden daha yüksek. Güçlü madenci. Kraliyet devi D S'si geldi galiba. Bu eşleşme Yıldırım'la daha iyi olur. Çünkü deprem olsa kesemezdik kartını diyeceğim. Yok. Koç binicisi D S'si. Boss haydutlu. Fişekçi. O cellatını keselim. Yıldırım hemen atmayacağım. Yoksa köprü spam tadında oynuyorlar ya. Yakalanırız. Şimdi özellik. Allah'tan vurmadı ha cellat. Vursa fişekçi de giderdi. Güzel koruduk. Tamam, böyle fişekçiyi korumak lazım bu eşleşmede de. E, Boss haydut'ta ne yapacağız? Güçlü madenci döngüye daha yeni girdi. Önüne doğru Tesla. Zıplamasına izin veremezdim. Ne atsak ki? Tomruk. Çok iksir harcadık. Güçlü madenci dönsün diye. Çünkü güçlü madenci dışı savunamayız. Çok yedik ya. Vallahi. üç bin altı yüze indirdi. Bir yandan biz baskı kursak. Güçlü madenci bize iki üç defa lazım. Ama döngüye girmiyor. Cellat ne yapıyorsun oğlum? Özellikle işlemedi. Binici bile vurmadı. Oha. Bir de bu evrim daha ne kadar güçlü olsun ya. <laughs> Buff isteyenler de var bu evrime de. Yok, yakalandık. Ulan cellat içimizden geçtin ya. Vurdurtmadı ya hiçbir şeye. Hayaletle bir canla çalışıyor. <laughs> En azından haydut atlamasını istedim. Çok fazla iksir harcadık. Savunamıyoruz ki. Kesin kaybedeceğiz. Bu eşleşme zormuş. En azından bir x'eyken yakalanmak zorundaydık. iki x'e bakalım ne yapacağız. Adamda bir de yıldırım var. Tesla'ya da çok güven olmuyor. Bir de hiç hasar veremedik. O pozisyonda veririz diye düşünmüştüm. Yıldırım. Tam zamanında attım çünkü tekrar hızlanıp vuracaktı. Şimdi ikiye vurmasa iyiydi ama oyunun yönünü değiştirdim. Bir de agresif oynayalım, maçı çevirelim. Güzel. Varili boşa gitti. Cellata bak. Cellat hayatının maçını oynuyor bize karşı. Güç madenci efsane çalıştı da hep döndüremiyoruz işte. Yıldırım güzel oturdu. Adam bizden yıldırımı beklemiyordu. O yüzden yan yana attı. Tamam, koç binicisi ona gidecek zaten. Bir de evrimli buzuru. Daha fazla bir şey harcamaya gerek yok bence. O tekrar donduracak. O yüzden binici. İksirleri atağa kullandım. Ulan fişekçi vursaydın. Tamam, vurdu. Güçlü madenci. İskelete vur.
Daha fazla iksir harcama. Neyse bir atak yapalım. Sağlı sollu gidiyoruz zaten. Yıldırım almasın da. altı yüze indirdi be. Bundan sonra agresif oynayacağız. Binici bir tane vur ne olur. Ulan yine vurmuyor. Neyse fişekçi vurdu. <laughs> Biniciye uyuz olmaya başladım ya. Evrimli cellat savunuyor ya. Bina kartı atmadan hiç hasar yemiyor bir de. Dönüşünde geliyor. Güç madenciyi koruyalım. Çok iyi. Adam özelliğe basamadı bile. Bir yandan binici. Çok vurmayalım ya. Bir kere vursak yeter. Binici bir tane vur. üç x'teyiz. Atak yapmasına izin vermeyelim. Yıldırıma da dönebilir. Biz dönsek. Fişekçi kuleye de vur. Aha tamam. Yıldırım alıyoruz. Vakit kazansak. Aldık ya maçı. <laughs> Çok zor maçtı. Güzel toparladık bence. bir x'teyken yakalanmıştık çünkü. Sonra rakibi de bulduk. Güzel de yükseldik birinci yıldırımla. Bence iş yapıyor deste. Güçlü madenciyle başlayalım. Adam bir şey atmıyor. Bakalım bu sefer hangi deste geldi. Aslında kasırga da güçsüzleştiği için daha az gelmeye başladı karşıma. O yüzden birinci desteleri daha da fazla çalışabilir. İksir golemi ise işimize gelir. Yıldırım da var. Yani depreme göre çok daha fazla çalışır. Tamam, elektro ejderi var, güzel. Özellik bastım. Fişekçi çalışsa yeterli. Sağ tarafa da bir şey harcaması lazım. Güzel. Oduncuyu çıkardı. Bu golem destesi de olabilir. İksir golemiyle çok oduncu kullanan yok çünkü. Sağdan binici, bir yandan atak, bir yandan defans. Bir de tomruk atsak. Tamam, ikiyi vurmadı. Lan be var ya, aslında sol kulede biniciyi görse fişekçi çalışmaya devam ederdi. Neyse sorun yok. Fişekçi vurdu zaten. Evrimleri döndürelim. Arkadan güçlü madenci. Bu sefer antiyiz. Adamda oklar yoktur zaten muhtemelen. Oklar varsa fişekçi çalışmaz. Kasırgası dönmemiş olabilir. Evet dönmemiş. İksir toplayıcısıyla savunuyor bak. E, binici vuruyor zaten. Oo, üç tane vurdu. Ben olsam başka şekilde savunmaya çalışırdım. Çok mu çaresiz kaldı acaba? Adam bir de bizde yıldırım olduğunu bilmiyor ha. Onu da görse herhalde oyunu salar.
<laughs> Golem atar mı diye bir denedim de. Neyse yine atalım biniciyi. İkincisini döndürürüm. Şu an üç kart döngüsündeyim. Golem de geldi. Tomruk'tan sonra dönecek. İşte güçlü madenci döngüye girmediği için binici üç kartta dönüyor. Oo, güçlü madenci de vurdu. Hatta şöyle bir fişekçi atsam. Binici kulenin yolunu buldun sonunda. Koruyalım. Adam da var ya. Nesinse hemen fişekçiyi kesecekti. Biz de refleks olarak güzel savunduk fişekçiyi. Atağı bitti bile. Şimdi son bir yıldırımı alacağız orayı zaten. Adam da devam ediyor. Tekrardan fişekçi. Bir de buz ruhu. O kuleye gelene kadar. Antiydik ama yıldırım atmadan da maçı kazandık zaten. <laughs> Güzel maç döndü. İyi oyundu. Binici Yıldırım da fena değilmiş. Bir üçüncü maçta aşırı zorlandık. Gerçi dev mezarlık tazı da böyle biraz hepsini yakın kazandık son maç harici. Her eşleşmenin tabii zorluğu oluyor. Şu an dünyada iki yüz yedinci sıradayız. İyi kastık. İsteyenler depremi çıkarıp Yıldırım'ı da deneyebilir bu destede. Eğer çok fazla evrimli cadı karşınıza geliyorsa. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Desteklemeyi unutmayın. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.